Geldik. Brookhaven şehrine gelmişiz. Nisa gördün değil mi? Brookhaven şehri.
Evet gördüm.
Ne, ne kadar büyük değil mi burası? Bak gökdelenler var. Kocaman kocaman. Şuraya gidelim bakalım neler varmış. Bak şurada yemek yeri de var Nisa. Karnın acıktı mı?
Evet hem de çok acıktı.
Bakalım şuraya gidelim. Şurada neler varmış. Bizi alacaklar mı diye aldılar. Buradan yemek söyleyebiliyor muyuz acaba? Bir yemek siparişi versek. Yemek siparişimiz ne oldu? Hey, burada kimse çalışmıyor mu? Burada kimse çalışmıyor galiba. Bir bakalım. Aa, yemek, yemek yok. Yemek kalmamış arkadaşlar. Şimdi şuraya gidelim bakalım neler var. Oo, şurada evin çatısında helikopter var. Nisa gördün mü helikopteri?
Gördüm.
Bakın arkadaşlar evin çatısında. Şöyle yapalım. Evet.
Bence o helikopter düşmüş.
Kocaman. Düşmüş mü? Bak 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 burada camlı yermiş.
Evet.
Bak görüyor musun? Aha.
Evet.
Oo, biri motoru bırakmış burada. Motora binebiliyor muyuz acaba?
Ben de bineriz.
Arkadaşlar motora bindik, bakalım ne olacak. Banka alarmı kapatıldı diyor. Bankayı mı soyuyorlar? Ne yapıyorlar? Arkadaşlar bankayı mı soyuyorlar? Ne yapıyorlar? Sen mi soyuyorsun? Bakalım, yok bu soymuyormuş. Oo, birisi. Şerif arkamıza bindi. Şerif gel seni alalım gel. Nereye gitti Şerif? Gel Şerif. Şerif gel seni alalım hadi. Arkadaşlar bizim motor suda da gidiyor. Nasıl bir motor bu ya? Buradan sudan çıkalım. Motorumuz bozulacak. Motor bozulmadan arkadaşlar şuradan sudan çıkalım. Evet, Brookhaven şehrindeyiz. Arkadaşlar burada bayağı bir ortam kalabalık. Şurada evet şuraya gelelim bakalım şurada neler var. Buraya gelelim arkadaşlar. Buraya haritacıymış. Haritacıda neler var? Evet, haritacının oraya geldik. Nisa gördün mü bak.
Elma var.
Elmam var.
Evet.
Manam bura Nisa. Haritacı diyor ama manam var.
Bence de manav. Bence yeni taşındıkları
Evet, biraz bilgisayarda işlemler yapalım arkadaşlar.
Bence yeni taşındıkları için ismini değiştirememişlerdir.
Olabilir, olabilir, evet olabilir. Şimdi bakalım şurada. Şu polis departmanına bir gidelim arkadaşlar. Polisler, polisler ne yapıyorlar? Burada bir arkadaşımız pankart taşıyor. Pankartta ne yazıyor acaba? Görebilir mi Nisa? Hmm. Arkadaşını mı kaybetmiş? Ne yapmış? Şuraya gidelim polislerin olduğu yere. Hey polis memurlar neredesiniz? Bakalım. Polis memuru. Oo, polis memuru olduk arkadaşlar. Polis memuru olduk bir anda. Bakalım suçlular. Sen suçlu musun dostum? Seni kelepçelerim ben.
Bence suçlu. Çünkü kılınçları var.
Seni kelepçelerim. Değil mi?
Evet.
Bakalım. Niye?
Aa bir de korkmadan giriyor içeri.
Yerde yatıyor. Bak yerde yatıyor. Şu yukarıya bir çıkalım. Yukarıda ne var?
Oo, gördün mü, helikopter var.
Oo evet.
Helikoptere binelim Nisa. Çok iyi. Şöyle yapalım.
Evet binelim.
Bakalım çalıştırabilecek miyiz? Niye çalışmadı?
Önce helikopter bozuldu.
Çalıştırsana. Acaba yakıtı mı yok Nisa?
Hmm. Ama nereden alacağız yakıtı ki?
Bakalım.
Gidemiyoruz. Anca gidersek alabiliriz.
Ee, e, burada niye çalışmıyor? Arkadaşlar helikopteri çalıştıramadık. Niye çalışmıyor helikopter?
Bence kaptan olmadığı için olabilir mi?
Pilot mu? Biz pilotuz işte.
Evet.
Neyse şuradan inelim arkadaşlar. Biz polis olduk.
Yeni polis olduğumuz için olmasın.
Olabilir. Oo, şurada bir olay var.
Bilmediğimizi zannedebilirler.
Olay var ama bizim silah niye yok? Bizim silahımız yok arkadaşlar. Suçlulara karşı nasıl mücadele edeceğiz? Oo, şurada çelik yelek varmış. Çelik yelek alalım.
Bize vururlarsa yaralanmayız.
Evet. Bakalım şurada.
Çünkü ne de olsa çevik.
Şurada ne var? Sen. Hmm.
Aa orada benim bir tane kız arkadaşım oturuyor.
Nerede?
Bu taraf. İleride.
Oo, elektrik veriyor bak. Suçlu görürse elektrik veriyor lütfen.
Aa bak benim arkadaşım orada.
Bu mu?
Evet.
Bakalım. Bu nasıl bir şey ya? Tanka binmiş adam.
Evet. Bütün suçluları vurabilir.
Oo.
Galiba bu kendi kendine çalışıyor.
Tank mı?
Evet. Çünkü girme yeri yok ki.
Bence de.
Kapısı da yok.
Evet, şurada berber varmış.
Saçımız çok uzamıştı zaten berbere girelim saçımızı kestirelim.
Bakalım berbere girelim.
Ürkütücü misafir olmasın?
Ne yapıyor bu? <laughs> Berber. Arkadaşlar şimdi. Evet, gidiyoruz.
İşçiler yokmuş.
Dondurmacı varmış. Neyse dondurma alalım bir tane.
Evet. Zaten hava çok sıcaktı.
Oo, burası neresi ya? Arkalar bak. Gördün mü? Arka taraflara geldik.
Burası bence dondurmaların olduğu bir depo.
Hmm, sen öyle diyorsun yani. Dondurma deposu mu diyorsun?
Evet.
Bence gizli bir yer olabilir burası. Bakalım gizli bir yer olabilir.
Acaba ne var? Ne var orada bir bakalım.
Bir bakalım, evet.
Bakmadan bilemeyiz çünkü.
Evet evet. Bu BROOKHAVEN şehrinin gizli tarafı sanki. Bu neymiş?
Olabilir. Bu ama burada koltuklar var. Burada bir şeyler anlatıyorlar herhalde.
Bu ne arkadaşlar? Bir yer. Bu evleri hiç görmemiştim. Yani üst tarafta evler var arkadaşlar.
Ben oraya çok çoktan e, gitmiştim ama böyle bir yer görmemiştim.
Bakın bura Brookhaven. Brookhaven'ın evleriymiş. Bak bura Brookhaven'ın evleri.
Bence buraya ev yapılacak, o yüzden evi yapmışım.
Ha, bak bunlar hepsi şahsi evlermiş Nisa.
Hmm.
Herkesin ayrı bir evi var. Bak burada park alanıymış. Köpek ağacı diyor. Bak görün buralar.
Ben oraya gittim ama hiç köpek ağacı diye bir şey duymadım.
Buralar satlık mı acaba? Ben de duymadım, evet.
Arkadaşım baksana dolaşıyor. Bu Barbie'nin arkadaşı.
Barbie'nin arkadaşı mı?
Evet.
Evi bir gezelim istersen, nasıl bir yermiş.
Olur.
Bakalım gezelim, evet.
Güzelse biz de alabiliriz belki.
Evet, biz de alabiliriz. Ama çıkamadık. Şuradan mı çıkalım? Niye çıkamadık?
Aa, büyük bir televizyonu var. Herhalde internette.
Şöyle şuradan. Şuradan çıkamadık. Evet arkadaşlar, buradan nasıl çıkacağız acaba? Eve girdik ama bir türlü çıkamadık. Burası neresiymiş? Yatak odası.
Yatak odası. Bence çok güzel.
Güzel değil mi?
Arkadaşlar siz de gelmek isterseniz arkadaşlarınızla gelebilirsiniz.
Arkadaşlar bizi kilitlediler eve. Eve kilitlendik yalnız Nisa.
Aa, kim geldi kilitledi ki? Kilitledi ki.
Nasıl çıkacağız?
Acaba arkadaşım kilitlemiş olabilir mi?
Ey sen evin sahibi misin?
Çünkü, çünkü, ba çünkü babasının burası.
Şu kapıyı aç da gidelim. Babasının
Evet, babası burayı yaptırdı.
Bak altta gördün basketbol sahası gibi bir yer var.
Evet. Bu herhalde zenginler için.
Nasıl çıkacağız? Buradan.
Bilgisayar da varmış.
Bilgisayarı açsak acaba?
Bir tane adam geldi ama herhalde kilitledi.
Allah Allah. Tuvalet yeri de var. Duş yeri var. Evet. Evet arkadaşlar burada takılı. Ah neyse açıldı arkadaşlar Allah'tan. Bir an takılı kaldık orada ya. Evin içinde takılı kaldık sanki. Kilitlendi bir anda kapı. Aa şurada bir çiftlik avı var, gördün mü?
Gördüm.
Hadi bakalım oraya gidelim.
Herhalde or- orada hayvanlar yaşıyor.
Bakalım ne yaşıyor. Bakalım evet. Bakalım bırakalım.
Bence burası ahır gibi bir yer.
Brookhaven şehrinde çiftlik evi gördük arkadaşlar. Bakalım oraya doğru gidelim. Çok sakin şehir değil mi? Sanki öyle geliyor bana.
Bana da öyle geliyor. Baksana hiç hayvanlar yok.
Evet, nerede bu hayvanlar nerede?
Bence hayvanların sahibi gezdirmeye çıktı.
Bakalım şurada ne var? O kim ya?
Çünkü on, onlar da ama kargalar yemesin diye olabilir korkuluk.
Korkuluk mu ne ya? Evet, korkuluk.
Çünkü bazı köylerde var da görüyorum ben.
Bir tane araba mı alalım? Ne yapalım?
Aa, olabilir.
Evet.
Hızlı gitmemize yarar.
Evet biraz evet. Yalnız biz niye bunu, bunları süremiyoruz?
Anahtarı aldık.
Ha şimdi şimdi çalıştı Nisa.
Evet.
Evet şimdi bakalım.
Aa, bu hayvanlar nerede ya?
Bakalım şu brokoli.
Sevmek istedik ama biz sevemedik.
Üst taraftan gidelim bakalım. Evet bakalım üst taraftan gidiyoruz arkadaşlar.